Benim ismim Eymen, altı buçuk yaşındayım. Beni en çok ne mutlu eder söyleyeyim. Mutlu olma. Eskiden beş buçuk yaşındayken yalnızlıktan korkuyordum ve yükseklikten. Ama o korkum artık geçti.
Büyüyünce ne olacaksın peki?
Bilim adamı falan ya da ressam, belki sporcu, belki de satranççı, belki de senin işin.
Reklamcılık mı? Senin işin eğlenceli mi görünüyor?
Bilmiyorum. Yani eğer ben o konuyu sevdiysem. İp atlamakta yetenekliyim. Jimnastik konularda da iyiyim. Başka konularda öyle. Sadece iki tane yeteneğim var.
Ne yapabilmek isterdin?
Çok komik gelecek. Çok hızlı koşabilmek. Ama imkansız. Sonic oyunu oynuyoruz. Hayal gücümüzle. Esrarengiz kasaba oyununu oynuyoruz. Gizem oyunları gibi. Su silahı alıyoruz. Ama içinde su yok. Karşımıza sakacıktan yenilmez birisi çıkıyor. Elmas insanlar çıkıyor. Zombiler çıkıyor.
<laughs> Zombi çok iyiymiş.
Ses yankılarıyla çok fazla olursa zombilerin kafası patlayınca ölüyor.
Ruhlarına.
Güneş sistemi e, aslında süper bir şey. Ama ben öncelikle şunu öğrendim. Atom, aslında biz atom kadarmışız, onu öğrendim. Yani gezegenler için küçüğüz bayağı.
Ha, evren için, galaksiler için.
Evet, galaksi için bayağı küçüğüz. Ama o kadar küçüğüz ki sanki bizim hücrelerimiz sanki hiç yok. Çünkü mini minnacık. Baba, uzaya gitmek kolay ama galaksinin dışından çıkmak imkansız. O İnanılmaz. Galaksinin içinden çıktın, full, full, hiçbir şey yok. Bomboş bir evren. Ondan diğer galaksiye gitmemiz imkansız. Yıllar yıllar sürer.
Merkür'le başlıyor.
Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün, Plüton. Plüton gezegen değil. Uzak olduğu için hem de meteor olduğu için gezegen değil. O yüzden gezen, gezegenlikten çıktı.
Ne dediler? Sen artık gezegen değilsin.
Hayır. Aslında bilim adamları bunu yaptı. Gezegenlikten attı. Çünkü bir gezegen değil.
Hı hı.
Dur bir saniye, ekran gitti.
<laughs> Salak.
<laughs>
Komiksin ha. Espri yapmayı seviyor musun?
Yani siz seviyorsanız ben de severim. Ders yapmak sıkıcı. Okulun en en sinir bozucu bizim sınıfta e, Mustafa var. Çıldırtıyor beni, çıldırtıyor. Öyle çıldırtıyor ki kafamdan volkan patlayacak gibi. Bir keresinde böyle ee, yapmıştı. Öyle sinirlendim ki artık hiç kimsenin yanında oturmuyorum. Alperen en yakın arkadaş olduğumuzu söylüyor sanıyor ama ben hayır.
Kardeşinle nasıl gidiyor?
Bir iyi bir kötü. Hem akıllı hem de yaramaz.
Kim? Kim?
Erdem kardeşim yani bayağı <coughs> konuşmayı biliyor. Upuzun cümle kurabiliyor. O bir şey demiyor. Ben bir şey izleyeceğim. Ben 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 ben. Hemen depresyona giriyor.
<laughs> Aynen.